Ay, şu bacağımı bir türlü alamadım. Ay, kameraya başladım. Evet arkadaşlar, ben Nevruz Arslan. Doğal, crazy, çatlak, çok da sevimli, çok da ponçik bir kız. <coughs> Kendimi övdüm. Ama kendimi överken itici bir hale bürünmüyorum. Yani yalan yok akşam. <laughs> Neyse, nazar değmesin maşallah diyelim, takılıyoruz. Bende bir şeytan tüyü var. Ki seviyor beni falan. <laughs> Kötü bir insan değilim. Neyse arkadaşlar, aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor, ne hissediyor, derdi ne, sıkıntısı ne, bakacağız. Şimdi tiyatro yeteneğim de olduğu için <laughs> her şekle, her kalıba girebiliyorum. <laughs> Bana Naime diyorlar genelde. <laughs> Saçımdan ve duruşumdan dolayı. Naime, <laughs> güldür güldür şov. Neyse. Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor, ne hissediyor? Geri dönmeyi düşünüyor mu? İlişkide birbirimize ne kattık? Olaylar nasıl gitti? Onun temalı bir açıklama yapacağız. Şu an gördüğünüz üzere kahverengi destemi, pembiş destemi. Evet arkadaşlar, siz kahverengi mi, pembiş mi bir seçin. Rezone olun şu an. Oo, fena kıtlattım. Şimdi sesinizi düşünüyorum. Bu sefer kahverengiden başlayacağım arkadaşlar. Aklımdaki kişi platonik olabilir, eski sevgili olabilir, şu an ilişkide olduğunuz kişi dahi de olabilir. Sonuçta aklınızdaki kişi, değil mi? Tamam. Şimdi bakıyoruz. Aklımdaki kişi öncelikle nasıl biri diye. Tamam mı? Bakacağız. Karıştır, karıştır. Aklımdaki kişi öncelikle nasıl biri? Aklımdaki kişi öncelikle nasıl biri? Size göstereceğim. Aklımdaki kişi öncelikle nasıl biri? Bir kere aklınızdaki kişi Azize kadar derin bir kişilik. Koç erkeğini temsil eden, koç kadını, koç erkeğini temsil eden bir burç gelmiş. Yani koç burcu gelmiş, imparatoriçe. Bir de asılan adam gelmiş. Yani bu kişinin burcu balık olabilir, koç olabilir. İşte Azize kadar bu kişi gizemli, ketum olabilir, sırlarla dolu olabilir. Yani tanıdığınızı zannediyorsunuz ama tanımıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki kükreyebiliyor aslan gibi. Ondan sonra güçlü bir yapısı varmış, gizemli bir yapısı varmış. Sakin, sessiz ve hiçbir şekilde adım atmaması, gururlu durması, güçlü durması, ilişkinizde bir sıkıntı olduğunda direkt bunu sekteye uğratıp çat, yani kesmek böyle, hani direkt ilişkiyi kesiyor ya. O öyle olması Sizin sinirinizi bozabilir. Şu an ilişkinizde bayağı bir sorun yaşadığınızı söyleyebiliriz. Kendisi inat ediyor ve kendisi diyor ki ilişki diyor eğer yürümüyorsa diyor ben mantığımı devreye sokarım. Cool bir şekilde davranırım ve ilişkideki gidişata bir son veririm veya bir ara veririm, bir mola yaparım diyor. Yani kendisi çok da bağlanan bir insan değil. Güzel bir şekilde bu kişiyle evlilik sürdürülebilir ama anlaşılırsa veya aynı frekansta uyuşursanız bu kişi size çok güzel koruyup kolladığı gibi kıskanıp sizi böyle hayatınızı mahvettiği gibi sizin hayatınızı da sizi el üstünde tutmasını bilir yani. Ne demek istiyor bu kız şimdi? Yani demek istediğim şey şu. Aklınızdaki kişi çok olumsuz özellikleri de var, çok pozitif özellikleri de var. Yani hep uçlarda yaşıyor. Aşırı kıskanç yapısıyla sizi boğabilir. Ondan sonra sahiplenen, koruyan tavrıyla sizi böyle prenses gibi el üstünde tutabilir. İşte sizi böyle krallar, kraliçeler gibi yaşatabilir. Biraz fazla cinsiyetçi konuşuyorum galiba. Allah kahretmesin. Vurdum. Şimdi demek istediğim şey şu. Karakteri zor. Aklından geçeni kestiremezsiniz. Çok zeki bir insan bu kişi. Ondan sonra güçlü olduğundan başka şunu söyleyebiliriz. Güçlü olmasının yanı sıra bu kişi birçok olumsuz duyguların etrafında kalabiliyor. Yani etkisinde kalabiliyor. Romantik yanı ve duygularını gizlediği bir yanında olabilir. İlişkinizde böyle olaylardan hiç etkilenmiyormuş gibi davransa da blöf yapıyor. Aslında etkileniyor, sadece tepkisiz kalıyor, sessiz kalıyor diyebiliriz. Alttan alıyor da diyebiliriz. Zor bir karakteri var, anlaşması zor bir insanmış aklınızdaki kişi. Şimdi sizi nasıl görüyor? Bir bakalım sizi nasıl görüyor? Aklımdaki kişi beni nasıl görüyor? Yani sizi, ben değil yani değil. Sizi iyi bir insan, sade, cömert, ihtiyaç sahiplerine yardım edebilecek, maddi olarak güçlü bir insan olarak görüyor sizi, başarılı buluyor ve diyor ki yardımsever, iyilik meleği gibi bir insan olarak sizi görüyor. Evet, başka nasıl görüyormuş? Ve sizinle aslında aynı kafadan olabildiğinizi düşünüyor. Yani sizinle uyum içerisinde olabileceğinizi düşünmüş. Yani demiş ki ben zorsam sen de zor olabilirsin, sen de zorsundur. Belki zor olduğun için ya da ben zor olduğum için sen de zor geliyorsundur bana yani. İkimiz de birbirimize çekim var. İkimizin de birbirimize dolayı bir çekimi var.
İkimiz bir uyum içerisindeyiz. Ortak noktada buluşabiliriz. Yeter ki sevgimizi, saygımızı, hürmetimizi her neyse bunu birbirimize karşılıklı olarak sunalım. <coughs> Sunalım diyor. Yani kısacası diyor ki sana biz uyum içerisinde yaşayabiliriz. Aslında ilişkimizi yani birbirimize kavuşabiliriz, birbirimize barışabiliriz. Ama diyor amaç diyor inatlaşmak değil, gurur yapmak değil. Sıkıntı neyse kupamızı alalım, yani duygularımızı bir elimize alalım. Karşılıklı olarak ne hissediyoruz? Bir masaya koyalım bunu. Sonra gelip bunu karşılıklı olarak birbirimize ifade edelim. Yani kupalar duyguları temsil ettiği için bu kişi, iki kişi birbirini karşılıklı olarak görüyor ve diyor ki birlikte adım atıyorlar ve birlikte olayları çözmeye çalışıyorlar. Yani sizi diyor ki aslında çok zor olduğumuz kadar biz kendi işimizi kendimiz zorlaştırıyoruz. Sen de güçlüsün, ben de güçlüyüm. Ben adım atayım, sen de adım at. Beraber adım atalım, bir orta noktada buluşalım. Yani bu şekilde sizi bu şekilde görüyor. Yani uyumlu, uyum içerisinde olabilecek, barışılabilir bir kadın veya erkek olarak görüyor. Yani diyor ki yeter ki diyor bu gururumuzu, egomuzu bir köşeye kaldıralım. Ortak noktada buluşalım, anlaşalım, kavuşalım, barışalım, sevişelim, her şeyi yapalım yani. Kısacası diyor beraber hareket etmemiz gerekiyor, yüzleşmemiz gerekiyor, buluşmamız gerekiyor. Yani bunu demek istiyor. Başka nasıl görüyor, ne yapmak istiyor? Hı. Bir de sizi diyor ki cesur görüyor. Yani burada değnek ası gelmiş, diyor ki ben seni cesur görüyorum. Sen de kendini cesur görmelisin aslında. Sende ilham var, sende böyle adım atacak cesaret var. İşte ben sende bunları görüyorum veya bunları görmek istiyorum. Sen diyor bir takım olumsuz bir gidişat varsa bunu tespit edip adım atmasını bilen bir insansın. Aslında bu birçok insanın kendi gururunu hiçe sayıp adım atmasıyla alakalı, cesaretiyle alakalı bir şey. Bundan dolayı takdir ediyorum. Yani kısacası bu kişinin size hani mesela bu çok zor bir karakterli, egolu ve kibirli bir karakterli ya. Siz bu kişiye adım attığınızda egosu tabii ki tavan oluyor, kalkıyor yani bir tarafları. Ama siz de sizi içten içe takdir ediyor. Vay be işte ne kadar gururlu, ne kadar böyle <clears throat> kendi ne hakim olan, kendi istediğini almak için bayağı bir savaşan, mücadele eden, fırsatları kovalayan, ondan sonra işte harekete geçen, istediğini elde etmek için bunun için çabalayan bir karakter.
Deme ihtimali yüksek. Yani sizi böyle cesur, istediğini elde edebilen, tuttuğunu koparan bir insan olarak görüyor. Yani ya da bu şekilde görmek istiyor. Yani onun için bir şeyler yapmanızı istiyor olabilir. Onun için harekete geçip adım atmanızı istiyor olabilir. Çünkü kendisi bunu başaramıyor. Çünkü egosuna yenik düşüyor. Çünkü kendisi çok gururlu bir insan olabiliyor. Siz bu şekilde adım attığınızda, mesela ona mesaj attığınızda, arama yaptığınızda, halini hatırını sorduğunuzda tabii ki egosu devreye girip saçma sapan düşüncelere dalabilir. Ha işte ben siz vazgeçemiyor, benden vazgeçemiyor gibi saçma sapan çocukça hareketlere bürünebilir bu insanlar. Ama yani şu içten içe size hayranlığı da duyuyor. Hani ben harekete geçemedim, o harekete geçti. Vay anasını, nasıl da güçlü bir insan, nasıl da böyle kendisini, sevdiği insanı elde etmek için savaşıyor, cesareti var, cesur yani bende olmayan onda var falan gibisinden içten içe bir bilinçaltında düşüncesi oluyor. Ama dışarı yansıttığı ay ben vazgeçilmezim, benim için ha ölüyor falan filan saçma sapan sizi sinirlendirecek tavırlara girebilir. Ona bir şey demiyorum. Sadece iç dünyasında yaratmış olduğunuz sizi cesur ve böyle ne görüyor? Tuttuğunu koparan bir kişi olarak görebiliyor veya görmek istiyor diyebiliriz. Rap yapıyor gibi. <laughs> Şimdi ondan sonra size ne söylemek istiyor? Oha, şimdiden 10 dakika olmuş ya. Çok çok mu uzattık? Ne yaptım anlamadım ki. Size ne söylemek istiyor? Kartlar da büyük, ben de küçük yapamıyorum. Size söylemek istediği şey şu: ben senin için, yani ben senin kadar cesur olamıyorum. Ben hep böyle ikilemde kalıyorum. Hep böyle kararsız kalıyorum. Ve bu yüzden de gelgitlerim oluyor. Bir adım atmak istiyorum, bir adım atmak istemiyorum. Duygularımla mantığım arasında sıkışıp kaldığım için seni kaybettim zaten. Ve bu yüzden de fırsatları kaçıran bir yapım var. Burada kart bu kişiye diyor ki artık harekete geç. Bu kişiyi yani siz artık evlenecek kıvama gelmişsiniz onsuz veya başka biriyle evlenmeyi düşünüyor da olabilirsiniz şu an. Hani artık bir uyan, bir uyanışa geç. Bu kadar gel git akıllı olma. Karaktersiz diyorum. Kararsız olma bu kadar. Git sevdiğin insanın peşinden git, koş falan diyor. Harekete geç diyor. Bu kadar kararsız olursan diyor, elindeki güzel kadını, elindeki güzel, elindeki yakışıklı erkeği kaçıracaksın diyor. Bir adım at diyor. Yani şu an kendisi size şunu söylemek istiyor. Ben diyor birçok şeyi kaçıran, birçok fırsatı kaçıran bir insanım. Çünkü çok kararsızım, karar veremiyorum. Daha ne istediğimi bilemiyorum, net olamıyorum. Duygumla mantığım arasında sıkışıp kaldığım için hareket edemiyorum. Belki de bu yüzden benden adım beklediğin halde ben adımı gerçekleştiremiyorum. Bunu demek istiyor size karşı. Evet. Başka ne söylemek istiyor?
Size önem verdiğini söylemek istiyor ve sizi ailesine almak istediğini söylüyor. Ve kendisi hırslı bir yapısı var. Parayı seviyor. Paranın getirmiş olduğu mutluluğu, gücü seviyor. Gücü elinde bulundurmayı seviyor. Hassas bir yapısı var, düşünceli bir yapısı var, vefalı bir yapısı var aslında. Bunu göstermeyebilir çünkü kendisine koskoca imparator çıkmıştı. İmparator duygu ve düşüncesini güçlü olmak için saklar ve gizler, kendi içerisinde yaşar. Amaç otoritesini kurmaktır yani. O yüzden. Başka ne söylemek istiyor? Aa, aslında diyor bunların hepsi diyor ben sana aşığım demek istiyor. Sen benim güçlü görüntümün altında bana zor kişiliğime katlanabiliyorsun. Ben seni seviyorum aslında. Seninle güzel gerçek duygular yaşadım. Seninle sana karşı sevgi yoğunluğum var. Seninle tanıştığım için kendimi şanslı hissediyorum. Bana şans, uğur, güç, mutluluk hepsini sen verdin aslında. Bütün gerçek hislerimi ben seninle yaşadım. Ve bu yüzden de ben sana aşığım ve evlenmek yani evlilik kıvamına gelirsem, eğer ciddi düşünmeye devam etme, yani ciddi düşündüğüm zaman olursa, kafama bir şeyler dank ederse diyor, ben seninle evlenmeyi gerçekten düşünüyorum. Çünkü sen diyor güzel duyguları, güzel hisleri bende yarattın. O yüzden ben seni hala hiç göstermesem de seni seviyorum, sana aşığım ve bu yüzden de sevgimi sana bir kadeh eşliğinde sunmak istiyorum demek istiyor. Kısacası kahverengi tarotta biz ne gördük? Kendisinin özetlemek gerekirse zor bir karakterinin olduğunu biliyoruz. Koç erkeği, koç kadın olabilir aklınızdaki kişi. Yönetmek istiyorsa hükmetmek istiyor. Gücü elinde bulundurmak istiyor. Ondan sonra <laughs> niye sallanıyorum? Ondan sonra işte şey yapmak istiyor böyle gizemli takılıp, cool takılıp, sessiz kalıp, tepkisiz kalıp sizin onun için harekete geçmenizi istiyor olabilir diyor kartlar. Siz zaten cesur, harekete geçebilecek bir konumdasınız. Yani aşkta gurur yapan bir taraf değilsiniz. Çünkü siz hep böyle emek veren, adım atan bir insansınız. Bu kişi de zaten o yüzden kendisinin yapamadığı şeyi size görünce size bir hayranlık besliyor ve size karşı duygusu yoğun gözüküyor. Kendisi sizin kadar net olmadığını gördük yani. Kendisi kararsızmış. Hep böyle gidip geliyor. Bir adım atıyor, bir adım atmıyor, bir geliyor, bir barışıyor, bir küsüyor, sonra gidiyor. Yani kendisi daha çok oturmuş bir karaktere sahip değil. Daha doğrusu bir kayıp olmuş olabilir, kaybolmuş olabilir. Ne istediğini bilmiyordu olabilir demek istiyor kartlar sevgili Kahverengi desteği seçenler. Yani bu kişi hala size duygusal anlamda bir yoğunluğu var. Sizi seviyor olarak gözüküyor ve size adım atacak. Adım atma kartında şunu söyleyebiliriz ki bu kişi bir ay içerisinde, bir hafta içerisinde size adım atmayı düşünüyor. Yani çünkü kartlar artık ona diyor ki artık harekete geç, bir şey yap. Allah'ını seviyorsan bir şey yap. Bir harekete geç, yoksa yuvadaki kuş uçup gidecek yani. Ya da gitti şu an. O yüzden diyor biraz aklın başına gelsin. Biraz hızlı ol, yavaş. Bu kadar yavaş hareket ettin. Bu kadar yavaş. Kaplumbağa gibisin sen ya. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir ego? Bu nasıl bir gurur? Bu nasıl bir kibirdir arkadaşım demek istiyor bu kartlar. Evet sevgili kahverengi deste. Senin için bunları yorumladım. Şimdi pembe desteği seçenlere geliyoruz. Pembiş desteğe geliyoruz. Başlayacağım birazdan. Evet. Şimdi pembe desteği seçenler, ona rezone olanlar, pembeyi sevenler, hoş geldiniz. Aklımdaki kişi önce bir nasıl bir karaktere sahip bir bakalım. Aklımdaki kişi nasıl bir karaktere sahip? Göstereceğim. Evet. <clears throat> Aklınızdaki kişi birçok konuda birçok şeyi başaran, güçlü. Aynı zamanda ilişkide çok kaldıramadım. İlişkide çok emek veren ve bu yüzden de emeklerinin karşılığını almak isteyen fedakar bir yapıya sahip, işkolik bir insan aklınızdaki kişi. Sizi iyi hissettiriyormuş. Aynı zamanda sizi anladığını söylemek istiyormuş aklınızdaki kişi. Kendisi duygusal, hassas ve kırılgan ve duygularını kontrol altına alabiliyor veya empati kurabiliyor sizinle. Bir de saklamaya çalıştığı veya gösterdiği bir yanı da var. Güçlü bir yanı var. Ayaklarının üstünde duran bir yapısı var aklınızdaki kişinin. Yani yöneten, emir vermeyi seven, gücü elinde bulundurmayı seven, kendi çizgisinde yürümek isteyen, boğa kadını, boğa erkeğini temsil eden bir kart gelmiş. Yani diyor ki ben baskınım. Ben alfayım. Alfayım, o yüzden diyor yapmam gereken tek şey şu ki benim sözümü dinlersen seni ödüllendiririm. Benim sözümü dinlemezsen sana yol vermesini bilirim ama bu duygusal anlamda sana karşı bir şey hissettiğim için bunun etkisinde kalarak üzülebilirim. Biraz melankolik bir havaya girebilirim demek istiyor. Aklınızdaki kişi güçlü gözüküyor ama aynı zamanda iç dünyasında yumuşak bir kalbi var. Yani bunu da pek gösteren bir yapısı yok. Yani size gösterdiğini biliyorsunuz. Siz zaten onun ne kadar duygusal bir insan olduğunu biliyorsunuz. Sadece bu duygusallığını örtbas edip güçlü görünmeye çalışıyor. Şu an benim kameramda niye bu kadar bozuntu oluyor bilmiyorum ya.
Çok sinir bozucu. Ondan sonra devam ediyoruz. Aklımdaki kişi bana ne söylemek istiyor? Aklımdaki kişi bana ne söylemek istiyor? Aklınızdaki kişi kendisinin size aşık olduğunu, sizinle ruh eşi olduğunuzu, sizi anlamak, sizinle anlaşmak ve sizinle bir arada olmak istediğini ve sizi sevmeye devam etmek istediğini söylüyor. Ama diyor ben şu an sıkıntılı, fırtınalı bir günler geçiriyorum ama hiçbir şey olmamış gibi çaktırmıyorum. Kendi içimde yaşıyorum ve demek istediği şey şu ki hala ben senden vazgeçmiş değilim. Sadece alındım. Yani kırıldım. Alınmış olabilirim, üzülmüş olabilirim. Bu arada bacağımı kaşıdım ha. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Evet. Başka ne söylemek istiyor? Kendisini değiştirmeye çalışıyor. Bütün olumsuz olaylardan etkilenmemeye çalışıyor ve kendisini daha iyi bir insan yapmaya çalışıyor. Belki de şu an hayatında birini kaybetmiş olabilir. Ölüm kartı aynı zamanda kayıptır. Bir şeyleri kaybetmiş olabilir, sevdiği bir insanı kaybetmiş olabilir. Bunun etkisinde daha da olgunlaştığını ve daha da olgunlaşmak istediğini görebiliyoruz. Yani kendisi daha böyle değişime açık bir yapısı var. Artık sabit fikirli davranmak istemiyor. Kendisini değiştirmeye çalışıyor. Eski hatalarından ders alıp güzel bir şekilde iyi bir insana dönüşmek istediğini söylemek istiyor size karşı. Başka ne söylemek istiyor? Ve tahmin etmiştim zaten. Başka şunu söylemek istiyor. Diyor ki ben seninle ilgili hissettiğim bir şeyler var veya senden sakladığım bir şeyler var. Ve bunlar da gerçekler su üstüne çıkacak. Sizden sakladığı şey hala size aşık olması olabilir. Ondan sonra sizden saklamak istediği şey hayatının da o kadar da güllük gülistanlık olmadığını, sizi özlediğini, size kötü davrandığı zamanlarda pişmanlık duyduğunu saklamış. Yani kısacası duygularını saklamış ve arkanızdan iş çevirmekten kıstım hani duygularınızı saklamak, yani duygularını saklamak. Yani sizin bilmesini istememek. Ama bunlar bastırılmış duyguları açığa çıkartıyor ve diyor ki artık diyor bu bastırılmış duygular içinde kalamıyor. Yani artık fışkırıyor böyle bayağı bir o meydana çıkıyor. Bütün gerçekler ortaya çıkacak ve bu kişi yakın bir zaman içerisinde duygularına yenik düşüp size bir itirafta, size bir gerçekleri açıklayan bir yazı veya bir Sizin lehinize olumlu gelişecek haberler size sunabilir. Yani aşk itiraflarında bulunacak, gerçekleri size söyleyecek, sizin aslında unutamadığını, size hala sevdiğini, size aşık olduğunu, birçok şeyi gurur yaptığını, kibir yaptığını, kısacası gaflete düşüp biraz mantık dışı hareket ettiğini söyleyebilir. Çünkü daha çok duygusal hareket ediyor ve duygularımızı da kontrol altına almamız mümkün değil. Mesela sevdiğimiz bir insan var. Biz onu seviyoruz ama bizi kızdırmıştır. O yüzden biz ondan dolayı can çekişiyoruzdur. Onun da <laughs> onun da can çekişmesini isteyebiliriz. Yani onun da canının yanmasını isteyebiliriz. Amaç burada onun kötü hissettirmek değil, bizim ne kadar canımız yanıyorsa onun da canının yanıp yani bizi anlamasını sağlamaktır aslında. Hani benim canımı çok yaktın, şimdi ben senin canını yakıyorum, şimdi sen benim neler çektiğimi gör diye bir mesaj, bir sinyal veriyor, vermeye çalışıyor olabilir arkadaşlar bu aklınızdaki kişi. Başka ne söylemek istiyor? Aa, kıyamam, kıyamam. Özlemiş. Diyor ki ben seni çok masum, temiz, iyi niyetli bir insan olarak görüyorum ve seni özledim. Kokunu, ruhunu, parfümünü, her şeyini, konuşmanı dahi bile özledim ya. Burnumda tütüyorsun. Yani kısacası bu kişi sizdeki masumiyeti, sizdeki bu iyi niyeti başka insanlarda bulamamış. Bulamadığı için de ruhu sizi özlemiş. Sizinle birçok insanı, enerjinizin birçok insanı çektiğini farkında ve bu yüzden de biraz etrafa sorup soruşturuyor. Hani sevgilisi var mı, hayatına aldığı birisi var mı diye bir merak ediyor ve sorup soruşturuyor. Ve kısacası sizin iyi bir insan olduğunuz için taliplerinizin çok olacağını düşünüp endişe duyuyor. Tabii duyacaksın yani. <laughs> Değil mi? Yani bu devirde güler yüzlü bir kadın, bir erkek kaldı mı ki? Tabii ki kalmadı yani. Evet, bakalım başka ne söylemek istiyor? Şu an diyor elim kolum bağlı. Ben seni ne kadar özlesem de diyor şu an çaresizlik hissi içerisindeyim. Bak diyor seni göremiyorum bile. Seni ruhum seni arıyor, bedenim seni arıyor, seni özlem, seni. Yani sana özlem duyuyorum. Ama diyor bak diyor benim birçok işi erteledim, birçok sıkıntılarımın üstünde durmadım, sıkıntılarım çoğaldı. Şu an elim kolum bağlı, çaresiz, kapana kısılmış bir fare gibi hissediyorum. Şu an diyor yapmam gereken şey aslında bu çaresizlikten kurtulmak. Şu an diyor çaresiz olduğum için kılımı kıpırdatamıyorum.
Sana karşı hissettiğim yoğun duygular da beni tutsak enerjide bırakıyor. Hala senin dışında başka insana karşı ulaşamıyorum, sevmiyorum. Yani sevemiyorum. Hayatıma başkasını alıyorum. Bir takım ihtiyaçlarımı giderebiliyorum o kişiyle ama hani böyle konuşma ihtiyacı olabilir, cinsel birleşme ihtiyacı olabilir. Bunları bir kişiyle, sizden başka kişiyle giderebiliyor olabilir bu kişi. Sonuçta cinsellik de bir ihtiyaçtır. Konuşmak, işte yakın hissetmek, işte dertleşmek, bunlar da bir ihtiyaçtır. Bunu giderebiliyorum diyor ama senin gibi olmuyor diyor. Ben diyor artık şu an çaresizim diyor. Yalnız kalmaktan korktuğum için hep hayatıma yeni birilerini aldım. Şu an diyor sıkıntılarım böyle etrafımı sarmış, benim böyle bir bunalımda olmama neden oluyor. Nedense sıkıntılarım patlak veriyor kendimi. Kendi iç dünyamda kendimi özgür hissetmiyorum. <clears throat> Tükürümde boğuldum. <clears throat> Yani hissedemiyorum diyor. Çaresizim diyor şu an diyor. Bütün gerçekleri ben geldiğimde sana anlatacağım diyor. Yani yakındır benim sana gelmem diyor. Gelmek istiyorum ben sana diyor. Ama elim kolum bağlı, yani tutsam ben diyor. Başka ne söylemek istiyor? Sizinle sıfırdan tertemiz bir sayfa açmak istiyor. Ve diyor ki yeniden bir başlangıç yapalım. Aslında biz benim ruh eşimsin. Benim yani etkiliyorsun. Sen kupa kraliçesisin, ben ise kupa kralıyım. Birbirimizi anlayarak, birbirimizin alınarak, kırılarak aslında biz birbirimiz için yaratılmışız. Ve gel diyor, gel diyor, macera yapalım. Seninle bir maceraya atılalım. Yeni atılımlar yapalım. Hayatımızı doya doya, doyasıya yaşayalım. Ve diyor ki bazen de bunu yaparak çok düşünmeyelim. Biz zaten çok düşünerek, bir şeyleri çok takarak, kafamıza çok böyle ya da hayatımıza böyle çok sorumluluk alarak biz kendimizi ihmal ettik zaten diyor. Biraz diyor artık hiçbir şeyi umursamayalım, kulak ardı edelim, hayatımıza bakalım. Yani pervasızca hareket etmek, çılgınlarca eğlenmek ve yeniden bir başlangıç yapmak istiyor. Yani biraz deli dolu hareket etmek istiyor. Bu akıllı insan, bu zeki insan, duygusal zekası yoğun olan insan, aklınızdaki kişi artık diyor ki ben diyor çılgınca dans etmek, çılgınca hareket etmek, gezmek, dolaşmak, bütün kurtlarımı, bütün yüklerimi böyle atmak istiyorum. Bir rahatlamak, nefes almak istiyorum. Yani başka ne istiyormuş?
Başka? Cesaretini toplayıp uygun bir koşul, cesaretini toplamak istiyor. Size adım atmak istiyor. Çünkü siz adım atılmaya değer bir insansınız. Sizi cesur olarak görüyor. Sizi böyle size saygı duyuyor. Size hala aşık olduğunu söylüyor ve cesaretini toplayıp fırsatını kollayıp size adım atmak istiyor. Sizinle harekete geçmek ve kafasında kurduğu bütün hayalleri sizinle gerçekleştirmek istiyor. Yani bu pembiş desteği seçenler harika bir aşk yaşayacak yakın zamanda. Bu kişi çünkü duygularını bastıra bastıra şey olmuş, rahatsız olmuş artık. Çünkü kendi duygularını bastırması onda psikolojik sıkıntılar oluşturmuş, nedensiz sıkıntılar oluşturmuş, kapana kısılmış fare gibi hissetmiş, bundan dolayı hiç memnun kalmamış, iç dünyasında size karşı bir özlem duymuş, sizi istemiş, sizi çağırmak istemiş, ruhunla hep sizinle telepatik bir bağımız varmış. Yani hep sizi düşünüyormuş, hep sizinle birlikte olmak istiyormuş, yeniden bir başlangıç yapmak istiyormuş. Arayışına girmiş, arayışına girmiş, aradığını bulamamış, sizden daha iyisini bulamamış ve sizinle tekrar bir araya gelmek için çabalayacak ve yeni bir tertemiz sayfa açacak, geçmişe bir sünger çekecek ve bundan dolayı da sıfır bir referans noktasıdır. Yani başlangıcı temsil eder ve bu yüzden de sizinle tertemiz bir hayata geçiş yapmak için yeni bir sayfa açacak. Hatta o yeni bir sayfa değil, yeni bir kitap alacak. Yani sizinle hikayesine yeni bir kitapta böyle yazacaklar. Yani güzel. Aldık, kabul ettik inşallah. Evet arkadaşlar, pembiş desteği yaptık. Kahverengi desteğimizi de yaptık. Umarım memnun kalırsınız. Ve ben şu kameranın arada bir donma işlemine bir çözüm bulayım ya. Ben kendi videolarımı kendim de izliyorum da çok sıkıcı oluyor. Yani şey olarak sinir bozucu oluyor. Hani bir yani olmuyor yani. <laughs> Kalıyorum ben. Neyse arkadaşlar, aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Nasıl biriydi? Olası gelecek neydi? Bunları gördük veya görmeye çalıştık, aktarmaya çalıştım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şu kamerayı bir halletmem lazım. Hala bir donuyor. Bakayım. Donuyor. Sinir bozucu. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Ezan da okunuyor. Ezana karşı da bir saygısızlık yapmak istemiyorum desem de şu an saygısızca davrandım. <laughs> Aman tanrım, çünkü hala kamerada çekim yapmaya devam ediyorum. Neyse bitti arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs>